Ya Ali Osman bu akşam vallahi söver demiş.
Doldurdular, doldurdular.
Sen şey etmeyerek bir avrat çıktın, benim inan parası ne oldu demiş. Yoksa vallahi söyleyecek.
Hakkı yapıyor onu, hakkı. Hakkı işte.
Abi Ali Osman'a diye sen hemen açasıya söv diye. Tam saat 12 bir sırası. Gece yatıyorduk, telefon geldi. Ya birisi çağırıyor dedi. Alo dedim, benim inek. Senin ineğinde, buzoğunda, ananda, beşikte. Konuş, konuş amına koydum. Gel, konuş. Bağırıyorsun ya böyle. Ses yok abi. Aha emmim ağzına sıçtı demiş. İyi be oğlum ben zaten dedim sövdüydü demiş haklı. Ya.
Bu sene işleden yok mu şimdi?
Hı?
Bu sene artık yok öyle.
Ali Osman'a mı söyledin öyle?
Ben ne bileyim Ali Osman'a, Ali Osman'a sormuşum tabii. Aa demiş emmim karıştı da ortalığı demiş.
Aslında biz onu ayrı ayarladık. Şöyle olacaktı şimdi. Ben bunun yanına oturmaya gidecektim.
Tabii.
Hayır öyle ayarladıydık yani. Fakat o iş çabuk oldu. Şimdi ben bunun yanına oturmaya gideceğim. Orada otururken Yasin gelecekti bana. Ev yandan babası çağıracaktı.
Öyle oldu iyiymiş ama.
Babası çağıracaktı.
Hakkı.
Ben de camdan ne ağırlar diyecektim.
Gel ben
Bayat'ın muhtarıyla o ineğe kaybolan adam geldi.
Ümit canım yerine diyor.
İneğe vurulan adam seni çağırıyor diyeceklerdi. Ben de bunun yanında oturacaktım. Ama ben kalkıp gidecektim. Öyle ayarladım.
Yerine diyor Ümit canım. Baba. Az azdık.
Yeter.
Hiç konuşmadan.
Tamam.
Sen gel yanıma sen.
Ya abi bırak şunu be.
Ya gel yanıma.
Abi bilmez ben. Lan Buyurun gibi yere gitmen ya ben dedim.
Çay vereyim mi?
Ya şimdi Ali'yle bak bu sene Katı
Çay kalmadı bunlarda.
Çay var ya, ya bunun çay mı?
Şimdi bunların ikisi kavga karar yaptı diyorum. Bunlar bu sessiz Ali bir şeyle yapıyor. Ama bu akşam açıkladı. Tabeler tabasını yok dedi.
Yok vallahi ya.
Ali sessizdi. Ali vallahi.
Yok yok. Bu seneden bir şey yapıyoruz zannediyorum.
He? Yok.
Yok önce bir inek davasında ben de işin içinde bundan şey diyorum.
Halen karnından çıkmıyor yani.
Sen bana son zamanlarda bir şey açıklamadı yine bu telefon geliyormuş, burada inek şey diyor, rahatsızlık değil ki. Senin haberim yok.
Ya inek davasında güdüş bunlardan önce bazı böyle
Hayır tamam söyledi de sen telefon
Hadi yine başlangıç
Karışma yok oğlum.
Beraber
Kavaktan.
Geliyor.
Hak etmiş bak.
Ya vallahi.
Masa, vallahi masa doldu dayı. Masa doldu. Şimdi bir bardak mı içtim?
Hak etmiş.
Dur bir dur bir ya. Dur lan. İki bardak mı içtim ne içtim ben sarhoş oldum.
Ben oradan ya.
Ben şimdi böyle ha ha. Ne amına kodum. Dışarı çıktım.
Ya sövme.
Ya adam şey diyorlar. Adam çok sarhoş oldu. Şimdi hırsız su koyuyor başıma. Ama sövmeyince bu iş olmuyor hacı.
Olmadı mı?
Dur.
He.
Dur ya.
Şimdi
Ağzına
vallahi yalan.
Vallahi ben yapacağım.
Vallahi yalan.
Dur.
Ben içmeye şimdi.
Dur.
Vallahi tuttum adına öyle dur. Şimdi bu iki üç bardağı açtı. Başladı.
Ha anamın derdini ya konuştum ya yine ya. Ya niye oldu zaten?
Şimdi bu dışarı gitti.
Adam mahsus yapıyor. Cinciye söyleyeceğim diye.
Dışarı çıktı baktım soğuya kusmuş. Böyle de yatmış.
Oh
Oh!
Lan!
Be, oh be!
Ya.
Şimdi o arada donu düştü aşağı.
Ya konuşma sen beni ya.
Arkadaş ya yok muydu? Saçak takmış. İçeride üç lira saçak takmış.
Ya. Ya utanmıyorsa ne saçağı
Öyle ya. Suyu ben koyuyorum.
Vallahi böyle.
Tamam.
Yalan değil. Suyu ben koyuyorum.
Fişi çıkardım.
Abdest de vardı. Bu amına kodumun karısı niye soğuk suyu götürmüş? Tamam sus lan.
Ha dur.
Helal sus lan.
Dur dedi Rıza, ısıcak su götüreceğiz dedi. Ya o tabii yiyecek.
Ya.
Şimdi ısıcak su içkin başıma koyuyorlar. Hele amına kodum. Sövdü ya öteye çördü yemekleri. Damlamına kodumun cinsi de koyuyor. Damlamına kodumun karısı diye niye bu suya içi kum çıkıyor lan içinden. Kum çıkıyor. Şimdi işi yiyeceksin de her şey yapacaksın artıyor lan. Oraya istifar ettim. Yatıyan orada. Şimdi öyle böyle sabahleyin kalktım. AFAD'a haber gönderin cibi götürsün ya. Şimdi ileri direm, ileri direm.
Ya son zaman öyle lan.
Bu yanılgıyor, çelik de yanılgıyor.
Afatın gibi
Şimdi beni şeye yukarı götürüyorlar, Güneydoğu'ya yukarı.
Amına kodumun yolu oradan aşağı kalkayım.
Ayakkabılarını çıkarttılar, ellerini aldılar. Aman oğlum, boyuna geri dön.
Ya bize bir hediye ettiler.
Boyuna geri dön.
Ya vallahi lan kışta bak.
Abi, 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 götürdüm ya.
Giremiyor yolun altına düşüyor. Çek yukarı. Arkadaş.
Salıver mi kulağı?
Ya ne? <laughs> Şimdi sığınağa deniz.
Yok yani.
Ha.
Sığınağa düğüne gittik. He ata.
Ha gittik. Ha.
Sığınağa düğüne gittik.
Ha.
Senin bu balık da var. Ya adam sana ev yaptıracak diye ya.
Ne diyor oturuyorsun lan?
Kimin balığı?
O tülmen diyorlar ne? Onun evine çıkarttılar bizi şimdi.
Ha ha.
Bak dinacı.
Bende var. Bende vardı.
Ev şimdi sen
Tülümenin dibinde benim evimde
Atılmış otur.
var mıydın?
Yoğurdum.
Yoğurdum.
vardı.
Yok ana dur bak.
Aşağı çöküyor.
Yoğurdum hacı.
Geç yanı geç.
Yoğurdu sen yoğurdun bak. Ben ev dedim.
Sen almıyor da şöyle döndüreceğim bari.
Lan çıkarttılar Sabri'nin evine gittik ya. Ne oldum ben? Oradan çıkan Sabri'nin
Senden o yana görünmüyor.
Ana var mıydı?
Tamam bana.
vardım tabii ya.
Sen
Sabri'nin evine.
Şimdi amına korun dedi, amına kodum bu ev değil dedi.
Şşş, daha çok öyle konuşmam ben.
Bu.
Dur lan.
Penceresi yok değil Sabri'nin evine gittik.
Tülüme şimdi kapıdan girdi. Amına kodum mu dedi.
Küçük yine bir pencere vardı.
Ben sana olsun dike tike ev mi yaptıracağım şimdi?
Kim diye tülüme.
Tabii o.
Bu balığı neydi bunun?
Ha belki ne diyor?
Ya.
Bak sen.
Ha?
Vardım ben.
Hadi kalk amına hadi gidiyoruz. Deli Sabri çağırdı. Bizim Mehmet var, bu da varmış ya.
Bayağı.
Bu var, ben var. Şimdi bunu içip yapıyordu. Bu başladı bizim Mehmet'e yoğurt çal. <laughs> O çal, yoğurdu bunun yüzüne çalmaya. Bu şimdi kalktı, karıların evini açmış. Amına kodumun deli burada işiyor.
Yok öyle değil. Öyle değil. Yine yanlıştın.
İşiyor.
Şimdi
Şimdi o Sabri anası diye, lan Ahmet yavrum tuvalet burada diye. Aa gelip burada. Aa derim, vallahi iş.
Lan kamerayı alma şunu bırak ya.
Lan bırak şunu lan, al ya bunu.
içeri dışarı çık ya. Dur lan. Bak.
Ya kodumun varını da bile değil.
Ya onlar bizde varsa Mehmet Ali bize aldıydı.
Öteki evde iyi kızla var biliyor musun? Görüyorum.
Bilemiyor şimdi oraya öyle.
Şimdi bunlar hep büyüdü.
Bana bak lan adam kamerayı alıyor. Utanmıyor musun?
Ağasının anası satayım.
Utansız gibi.
Ne yaparsa yapsın.
Keserler, kes çağırla bırak onları.
Şimdi Şimdi Mehmet'e çağırdım. Lan Mehmet dedim. Ha dedi. Lan benim işim geldi dedim. Acaba bir şöyle bir şeyle yapayım diye bu Mehmet sezmese ben burada bir şeyle yapacağım. Amına koyayım git nereye gidersen dedi. Lan işeyeceksin. Git dedi oğlum dedi. Mehmet yattı aşağı. Şimdi sendirmendir, sendirmendir, sendirmendir. Evin kapısına virince evin kapısı açıldı. Yıkıldım buraya şimdi. Ahmet oldu ne oldu? Şimdi kızla kalkıştı, karla kalkıştı. Şimdi hemen ben donu çözmeye başladım. Lan çekiyorlar ya, dur evet yani delik burada, ben işeyeceğim buraya. Lan oğul yok bak, abi aha koca delik yani. Karılar tutuyorlar donu hemen zorlayan aşağımına koyun. Neyse oradan çıkarttım. Hemen bunlar Mehmet geldi, öteye götürdüler. Şimdi başımı yıkıyorlar, oh bir iyi bir iyi boz gibi. O da yoğurdumuş. <laughs> Ya, bir hoşuma gidiyor. Şimdi oh. Bak şimdi gülüyor millet. Lan bunlar niye gülüyor? Bir aynen bir şey. Ana buradan yok artık artık. Koymuş Mehmet yoğurduna, yıkamış başını. Neler ya, neler ya, maskaralık ya.
Sus be yeter artık.
Canım o adamın neresine vuracaksın ihtiyar adam. Babamdan ihtiyar, sakal burada.
Biraz dönüyorsun.
O şeyde
Şimdi kaşığı götür, çanağı götür, ben durmayacağım, oraya gideceksin ya. Yine de gittim.
Hadi.
Şimdi Ramazan.
Haydi!
İbrahim kalksana. İbrahim. Geçen oynamıştın, güzel oynadın bak. Oynuyor. Bak bana da su oynuyorsun, kalk kalk. Bak sakal olmazsa oynayacaksın, ayıp olur sakaldan. Kalk. Kalk. Hop.
Hop!
Lan dermenci de çekiyor lan, dermenci de çekiyor. Dur lütfen.
Ya ya. Seni oynamaya sakallandık.
Hemen sana etmiyor.
Evvelki günler aklına gelsin diye.
Yoruldum ya.
Ha ha, bozma işte bak bozma.
Bozma.
Ceketi çıkarsan sen ya.
Yapma lan yapma.
Ceketi çıkarsa.
Lan kaçır lan.
Ya bu gel.
Aşağıda oturuyorsun aşağıda ya da aşağıya geçsene.
Hadi lan. Yapamaz o.
Yok türkü söyleyecek.
Ha?
Türkü söyleyecek.
Tabii edeceğim ben sana.
Ha.
Deminkinden başla, deminkinden şey. Deminkinden güzel tuttular adamlar, o yürüyemiyorlardı.
Güzel değil mi?
He.
Gördün mü gel? Ben şuraya mı attı da gelmiyor.
Yok ya.
Yoğurtlu ya.
Hangisi var Mehmet?
Lan bacanak senin bu kadar oynadığını bilmiyordum. Helal olsun.
Hangisi var?
Hadi sana da
Lan sigara düştü lan oraya. Sigara düştü sigara.
Böyle.
Sen bilmiyorsun yok dedi geri aldım. Öyleyim. Ben çekemiyorum dedim. Zorla almıyor.
Kim çekiyor geldi?
Orucu.
Ha, oruç çekiyor geldi.
Ramazan. Ramazan.
Ramazan parayı bağırıyor.
Oh ya, lan yakıyorsunuz lan. Uf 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 uf. Bu ne ya?
Vatandaşa gösterecek şey çekiyor.
Çok güzeldi. Götür beni gösteriyor.
Of, of, of. Ulan Mevlüt bak durmadın bir gece. Görüyorsun. İki. Nerede? <laughs> Davud'un şey durmadı da. Mevlüt Efendi görüyorsun halini.
Durmasa puşta bak paraya ne oluyor. Tavşan öte bu tavşan. Davut ne zaman gitti ya?
Davut hemen gitti.
Davut dün akşam Duran'a mı gitti?
İstanbul'a varınca konuşmam bari böyle bu akşam.
Adamlara göstereceğiz diye çekiyorlar.
Onlar şimdi bayılıp kalacaklar.
Bunu kayıt şimdi bu şekilde topla bizim bir yere. Koyarız şeye. Seyre bak.
Yenmez mi kebap ya sen ne yapıyorsun?
Silmez ben bir yapayım da siz parmaklarınızı liman kebap yerine.
Hadi.
Hepinize afiyet olsun.